Halid bin Velid girdiği hiçbir tane savaşı kaybetmemiş bir komutan değil mi? Ona soruyorlar. Diyorlar ki ey Halid, dünyada senden daha cesur biri var mı? Diyor ki muhakkak namazını kılmadan yatan adam benden daha cesur. Çünkü ben düşmana kafa tuttum, onlarsa Allah'a kafa tutuyor. Şimdi namaz abdestle başlıyor. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki sizden kim güzelce abdest aldıktan sonra ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ben yine şehadet ederim ki Muhammed Aleyhisselam onun kulu ve Resulüdür. Yani eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve Resulü dese o kişiye diyor cennetin sekiz kapısı açılır, istediğinden girsin diyor. Başka bir hadiste Efendimiz Aleyhisselam diyor ki abdest aldıktan sonra Kadir suresini bir defa okuyan sıddıklardan, iki defa okuyan şehitlerle, üç defa okuyan peygamberlerle beraber haşrolunacak. Başka bir hadis-i şerifte Resulullah Aleyhisselam diyor ki biriniz abdest aldığında besmele ile başlasın, sonunda da şehadet getirsin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü dedikten sonra ve bana selavat getirirse onun için rahmet kapıları açılır. Onun için İmam-ı Gazali diyor ki her abdest aldıktan sonra on tane selavat-ı şerife getirmek insanın üzerindeki gamı ve kederi kaldırır diyor. Kim benim gibi abdest aldıktan sonra içinde başka şeylerle meşgul olmadan iki rekat namaz kılarsa günahları bağışlanır diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Hani başta bir ayet-i kerime okuduk. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَهُمْ يُنْفِقُونَ. Onlar gaybe inanırlar ve namazı dosdoğru kılarlar. Demek ki imandan sonraki en büyük ibadet namaz. Amellerin hangisi daha faziletlidir sorusu soruldu Peygamber Aleyhisselam'a. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki vaktinde kılınan namazdır yani. Kıyamet günü insanoğlu ilk namazdan sorguya çekilecek. Eğer düzgün hesap verirse diğer işleri de düzgün gider. Eğer aksi zuhur ederse diğer ameller ağırlaşır. Yani hesabı ağırlaşır diyor Allah Resulü Aleyhisselam yani. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede ben yarattım insanları ve cinleri illa liya'budun, ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Şimdi dünyaya gelmemizin gayesi Allah Azze ve Celle'ye ibadet etmek. İşte o ibadetler de, de ahirete gitmek. Ayet-i kerimede Rabbimiz diyor ki suçlulara sorarlar sizi sakar yani cehenneme sürükleyen şey neydi? Onlar da diyecek ki biz namaz kılanlardan değildik. Bazı alimlere göre cehennemin bekçisi cehenneme girenlerin içerisinde bakacak ki müminler de var. Onlara bu soru sorulacak. Diyecek ki işte sizi cehenneme sürükleyen şey neydi? Onlar diyecek ki biz namaz kılanlardan değildik. Yoksulu yedirmezdik. Devam ediyor ayet-i kerime. Ama bizim mevzumuz namaz. Şimdi Peygamber Aleyhisselam diyor ki kişi Şirk ve küfür arasında sadece namazı terk vardır diyor Resulullah Aleyhisselam. Namaz dinin direğidir. Onu terk eden dinini yıkmış olur. Namazı kasten terk eden kimse Muhammed'in himayesinden sıyrılmıştır diyor Allah Resulü Aleyhisselam yani. Bir ayet-i kerimede Rabbimiz diyor ki öyle adamlar var ki onları ne bir ticaret ne bir alışveriş Allah'ı zikretmekten, dosdoğru namazı kılmaktan, zekatı vermekten alıkoymaz. Onlar kalplerin ve gözlerin dehşette döneceği günden korkarlar diyor Allah Azze ve Celle. Bir hadis de söyleyelim, ondan sonra da bizim asıl namaz mevzusundaki bizi ilgilendiren mevzulardan bahsedelim. Çünkü Allah'a çok şükür hepimiz namaz kılıyoruz. Allah Azze ve Celle bize o namazları hem kabirde yoldaş hem de mahşer günü kılavuz etsin inşallah. Şimdi Peygamber Aleyhisselam diyor ki bir kul beş sıkıntıya uğramadan, beş sıkıntıyla karşılaşmadan cennete giremez. Birincisi ölüm ve ölüm anı sarhoşluğu. İkincisi kabir ve kabirdeki sıkıntılar. Üçüncüsü münker ve nekir meleklerinin hesabı sorulduğu zamanki sıkıntı. Mizan başında ameller tartıldığı zaman yaşayacağı müminin sıkıntı. Bir de beşincisi de sıratın başında durulduğunda geç denildiğinde o müminin içindeki o sıkıntı. Peygamber Aleyhisselam diyor işte, işte bu en sıkıntılı anları bunlardır deyince diyor sahabe ağlamaya başladı. Dediler ki ya Resulallah biz nasıl kurtulacağız? Efendimiz Aleyhisselam buyurdu, dedi ki sabah namazına devam eden bir Müslüman ölüm anı sıkıntısı ondan çekilip alınır diyor. Kabir ve kabirdeki sıkıntıların giderilmesine karşılık öğle namazına devam edin diyor. Hazreti Ömer, Hazreti Osman ikisinden birisine şey yapılan bir rivayet var. Diyorlar ki kabirden bahsedildiği zaman ağlamaya başlardı ama mahşerden bahsedildiği zaman ağlamazdı. Sordular niye kabir olunca ağlıyorsun da mahşer? Demiş ki kabir yalnızlık yurdu değil mi? Hazreti Ali diyor bir gün mezarlığa girdi. Dedi ki ey korku evi, ey karanlıklar evi. Evlerinize başkaları yerleşti. Mirasınız taksim edildi, eşleriniz de başkalarıyla evlendi. Bizim buradan size vereceğimiz haberler bunlar. Sizin oradan bize vereceğiniz bir haber var mı dedi. Sonra döndü arkadaşlarına dedi ki eğer Allah Azze ve Celle onlara müsaade etmiş olsaydı konuşmalarına derlerdi ki en hayırlı rızık takvadır yani. Allah'ın istediği gibi bir hayatı yaşayıp ahirete gitmek mevzusu yani. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki ikindi namazına devam edin. O münkir ve nekir meleklerinin sorgusu esnasında o korku onların içerisinde gidecek. Beşinci de sevap ve günahların tartıldığı anda bir kul akşam namazına devam ediyorsa o mizanın içerisinde girdiği sıkıntı ondan çekilip alınacak. Yatsı namazına devam eden kişiler Sırat köprüsüne geldikleri zaman o korku onlardan kaldırılacak diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Biz mümin olarak ehlimize namazı emretmemiz.
Onun haricinde elimizden geliyorsa Allah için cemaatle namaz kılmaya özen göstermek lazım. Çünkü tek başına kıldığımız bir namaz, cemaatle kılınan bir namaz yirmi yedi derece daha sevaplıdır. Peygamber Aleyhisselam'ın bize bir müjdesi var. Bugün dünya malına rücu etsek, birisi bize dese ki dükkanı kapatma, ben alışveriş yapacağım değil mi? Saatlerce belki adamı bekleriz iyi bir alışverişse. Ama Resulullah Aleyhisselam diyor ki kim sabah namazını cemaatle kılarsa gecenin yarısını, kim de yatsı namazını cemaatle kılarsa diğer yarısını nafile ibadetle geçirmiş gibi Allah Azze ve Celle bütün geceyi ibadetle geçirmiş gibi sevap veriyor. Namazlardan sonra Allah için bu tesbihatı elimizden geldiğince bırakmamak lazım. Hani ben fazla zamanımız uzamasın diye söylüyorum. Resulullah Aleyhisselam diyor ki kişi öldüğünde kim her farz namazdan sonra ayet-el kürsü okursa sadece onunla cennet arasında ölüm engeldir diyor. Değil mi? Ki kabir azabından korkuyoruz ki ben korkuyorum. Kabir azabının reçetesi, sigortası ne? Peygamber Aleyhisselam kim diyor yatmadan önce Tebareke suresini sürekli okursa ona kabir sorusu sorulmayacak yani. Fakirler geliyor Resulullah Aleyhisselam'a, ya Resulallah zenginler aldı götürdü. Peygamber Aleyhisselam ne diyor? Size öyle bir şey öğreteyim ki sizden sonrakilerin size yetişmeyeceği, sizi geçenlere de ulaşacağınız namazdan sonra otuz üç kere Subhanallah, otuz üç kere Elhamdülillah, otuz üç kere Allahu Ekber, sonra La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve ala kulli şeyin kadir. Fatma annemiz bir e, hizmetçi istiyor. Ayşe annemiz Peygamber Aleyhisselam'ıza söyleyince ne diyor? Ben bundan daha hayırlısını sana öğreteyim diyor. Gece yatmadan önce otuz üç kere Subhanallah, otuz üç kere Elhamdülillah, otuz bir rivayete göre dört, bir rivayete göre otuz üç. Allahu Ekber, sonra La ilahe illallah vahdehu la şerike le lehul mulku ve lehul hamdu ve ala kulli şeyin kadirle tamamla yat. Hazreti Ali diyor ki ben bunu Sıffın'da ve Cemel gibi savaşlarda bile, yani zorluk anlarında bile terk etmedim. Ya bizim için zor değil ki, yani yatak başımıza bir tane tesbih koyalım. Allah için aklımıza gelmeyecekse yani bunu sürekli yapan namazlarımızda özellikle Allah için mahrecimize dikkat edelim. Yani bu iş ayıp bir şey değildir. Biz nasıl bir çırak bir ustadan bir şey öğreniyorsak bir ilim sahibine gidip en azından Fatiha'yı iyice mahreciyle çıkaracağımız kelimelerle bir kere iyi öğrenmek lazım. Bu rükû ve secdelere çok dikkat etmek lazım. Hani Peygamber Aleyhisselam diyor ki bir adam altmış sene namaz kılar, mahşer günü gelir. Hani şeyin başında söyledik, amel defterini açar değil mi? Bakar ki pazartesi namaz yok, salı namaz yok. Resulullah Aleyhisselam'ın hadis-i şerifte diyor ki hırsızların en kötüsü namazından çalan kimsedir deyince sahabe efendimiz diyorlar ki ya Resulallah insanoğlu nasıl namazından çalar? Resulullah Aleyhisselam diyor ki rükû ve secdeleri tam yapmayarak.
Şimdi başka bir hadiste diyor ki Peygamber Aleyhisselam öyle kimseler var ki altmış sene namaz kıldığı halde bir tanesi kabul olunmaz. Çünkü güzelce rükû etse secdesini güzel etmez, secdesini güzel etse rükûsunu güzel etmez. Şimdi rükûmüze, secdemize Allah için dikkat etmek lazım. Hani Allah Azze ve Celle eksiğimiz olur, hatamız olur ama biz elimizden geldiğince düzelttiğimiz zaman da yarın mahşere gittiğimiz zaman bir mazeretimiz olur. Allah Azze ve Celle burada toplandığımız gibi Allah Resulü Aleyhisselam'ın sancağının altında toplanmayı, cennete girenlerden olmayı Rabbim bize nasip etsin. Gece namazlarına bol bol devam etmeyi Rabbim bize nasip etsin. Çünkü bizim nefsimiz ağır. Değil mi? Peygamber Aleyhisselam üç kişiden bahsediyor. Yarın mahşer günü diyor bütün ümmetler toplanacak. Bir münadi seslenecek. Diyecek ki gece namazı kılanlar ayağa kalksın. Resulullah Aleyhisselam diyor ki bazı adamlar ayağa kalkacak ama bunlar azınlıkta. Sonra alışverişi ve ticaretinde Allah'ı zikretmekten alıkoymayanlar ayağa kalksın. Bunlar da diyor ayağa kalkacak ama bunlar da azınlıkta. Üçüncüsü darlıkta ve zorlukta şükredenler ayağa kalksın denilecek. Yine diyor bir takım adamlar ayağa kalkacak ama bunlar da azınlıkta. Bunların haricinde herkes teker teker hesap verecek. Allah Azze ve Celle ibadetlerini hakkıyla yapmayı bize nasip etsin. Geri kalan ömrümüzü kazasız, belasız, elemsiz, kedersiz tamamlayarak ebedi yurdumuz olan cennete şehit olarak gitmeyi Rabbim bize nasip etsin. Filistin, Doğu Türkistan gibi zulüm gören Müslüman kardeşlerimize de Allah Azze ve Celle eski izzetlerini, eski şereflerini nasip etsin. Haklarınızı helal edin. El Fatiha.